İşkur İş İlanları kanalından tekrar hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle farklı bir iş ilanıyla birlikteyiz. Şimdi KPSS puan sırasına göre mülakatsız bir iş başvurusu ilanımız var. Kamuya bir alım yapılacak. Hemen detayları paylaşıyorum. Arkadaşlar, puan olarak çok yüksek bir puan değil. KPSS 55-65 puanlarıyla mülakata gerek olmadan başvurabiliyorsunuz. Fakat özel nitelikler istenen bir alım. Herkesin başvurabileceği bir alım değil. Detayları şu şekilde arkadaşlar. Bu Sakarya Üniversitesi'ne bir alım gerçekleştiriliyor. Sakarya Üniversitesi'nin rektörlüğü tarafından yayınlanmış ilan. Hemen bakıyorum sizin için detaylarına. Memur, evet, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi memur alıyor arkadaşlar. Bir mühendis alıyor. Yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği veya mekatronik mühendisliği lisans mezunu olmak. Burada adını bilmediğim bir terim var. CC artı artı diye geçiyor. Onu bilen arkadaşlar mutlaka biliyordur. Java yazılım dillerinde ve robot teknolojileri konularında çalışmalar yapmış olmak, yazılım projelerinde analiz çıkarma konusunda tecrübe sahibi olmak, alanında en az 3 yıl iş deneyimine sahip olmak, askerlik ile ilişiği bulunmamak, başvurunun son günü itibariyle de 35 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Bu ilan için KPSS P3 puan türünden 55 şartı var arkadaşlar. Zaten bir mühendis illaki 55 şartını yerine getirebiliyordur. Yani mühendis arkadaşların yukarıda az önce belirttiğim yazılım, bilgisayar ve mekatronik mühendisliği mezunu arkadaşların başvurabilecekleri tarzda bir ilan. Yine bir mühendis alımı, bu da cinsiyet olarak erkek alım tercih ediliyor. Bilgisayar mühendisi veya yazılım mühendisliğinden mezun olmak, işte bazı yazılım dillerinde çalışmalar yapmış olmak, onları ilanı tıklayarak görürsünüz zaten. Askerlik ile ilişiği bulunmamak, başvurunun son günü itibariyle yine 35 yaş şartı var arkadaşlar. Bu da KPSS P3'ten 55 puan istiyor en az. Bir diğer aynı bölümdeki bir diğer ilanda teknisyen alımı. Yine erkek bir teknisyen alımı, yapı ressamlığı veya mimari restorasyon ön lisans mezunu olmak. AutoCAD, Microsoft Office, Lumion ve SketchUp program sertifikalarına sahip olmak, alanında en az 2 yıl iş tecrübesine sahip olmak, askerlik ile ilişiği bulunmamak, başvurunun son günü itibariyle yine 35 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Bu da arkadaşlar KPSS P3'ten 65 yaş, pardon 65 puan şartı arıyor bu başvuruda.
Bir teknisyen alımı için gıda teknolojisi veya laboratuvar teknolojisi ön lisans mezunu olmak. Yine başka bir ilan bu arkadaşlar. Süt ürünleri işleme konusunda iş tecrübesine sahip olmak. Askerlik ile ilişiği bulunmamak. Başvurunun son günü itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. KPSS P3 türünden de 65 puan başvuru için isteniyor arkadaşlar. Kamu memur alımı başvuru süreci: adaylar ilan edilen kadrolardan ancak birine başvuru yapabiliyorlar. Aynı ilan dönemi içinde birden fazla kadroya başvurusu bulunduğu tespit edilen adayların tüm başvuruları geçersiz sayılır. O yüzden arkadaşlar buna dikkat edin. Birden fazla şeye başvurmayın ilana. Sadece bir ilana başvurabiliyorsunuz ve başvurular şahsen yapılacaktır. 27 Temmuz'a kadar başvuru yapma şansınız var. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.